Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Araba yarışı.
Bugün Driving Empire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat sizlere önceden söz verdiğim gibi bu videoda abonelerimle yarışacağım.
Aboneler vs biz.
Evet, abonelerimize yazdım. Dedim ki kendine ve arabasına güvenen varsa gelsin. Bayağı da bir arkadaşımız geldi. Birazdan amansız yarışlar yapacağız. Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olsanız, hadi gelin abonelerle kapışmak başlasın.
Ve çok güzel olacak bu.
Wow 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 wow. Burada bir sürü insan var ya. Evet, burada şu anda bir sürü arkadaşımız var. Çeşit çeşit arabamız var. Bunlar bizim abonelerimiz. Discord'dan haber verdim kendilerine. Buradaki herkese selamlarımı yolluyorum. Ertuğrul hemen arabasını çıkarmış.
Ama ben bunu çıkardım.
Şimdi hızlı bir yarış yapsak mı ya şöyle herkes buradayken kimse bir yere kaçmadan. İlk hangi yarışla başlayalım onu seçelim Ertuğrul.
Tamam.
Bence ilk olarak bu yarışla başlayabiliriz.
Tamam, geliyorum, bekle.
Ben bu arabayla yarışa girmeye karar verdim. Oyunun en hızlı arabasını çıkarmayacağım. Yani yarış kaybetmediğim sürece çıkarmayacağım.
O yarışa geleyim mi?
Gel gel. Evet. Bakalım kimin arabası daha hızlı falan diyor birileri. Hadi bakalım.
Onların tek biz ikimiz.
Hayır, herkes tek burada. Hayır, yarışa giriyor Ertuğrul, girme yarışa, çık.
Hayır, son anda çıktım.
Motorcular girdi, neyse biz yarışımıza başlayalım. Bayağı bir arkadaş geldi zaten buraya. Evet evet, gelsinler gelsinler. Gir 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 gir. Girin bakalım, ilk yarışımız başlasın. Herkes de niye aynı arabalardan var?
Ya ya. <laughs>
<laughs> Oy. Aha, motorcu falan filan da var. Herkes iç içe girdi yarışta. Adamda hile var.
Adamlarda hile var.
Hayır, bunların yarışı bizden önce başlayan yarış bunlarınki. Hadi bakalım Ertuğrul, bakalım birinci olabilecek misin? Sen niye bu arabayla geldin yarışa? Bu araba çok yavaş, sonuncu olacaksın. Neyse ben önden başladım derken geçildik. Hayır, oyunun en hızlı arabasını almadım diye geçildim şu anda ya.
Aa, bir tanesini geçtim.
Geç geç geç, devam et. Tamam, ben şimdi intikamımı almayacak mıyım oyunun en hızlı arabasını alıp?
Evet, bayağı bir hızlıyla gidiyorum.
Yani hatasız bir yarış yaptım fakat ben dedim ki oyunun en hızlı arabasını almayayım ama almamız gerekiyormuş. O yüzden bu yarış tekrarlanacak. Hemen bir araba değişikliği yapalım. Ertuğrul sen de şu arabayı al. Oyunun en hızlı arabasını al sen de. İşte bebeğimizi getirdik. Aboneler gelin tekrardan bakayım.
Bu mu?
Ertuğrul da çekti oyunun en hızlı arabasını. Hadi takipçilerimi tekrardan çağıralım <laughs> derken düştüm.
Çabuk yarışa gel, yarışacağız.
Girme girme, diğerleri de gelsin, onları bekleyelim, bekle.
Hayır, hadi gir. Bak.
Giremeyiz. Abonelerimizin gelmesini beklememiz lazım önce. Ben niye burada kaldım?
Ya abi.
Hadi girelim içeriye doğru ve yarışımız başlasın. Evet, herkes arabalarını çekip geldi şu anda. Ertuğrul girdin mi?
Aşağıda Bak.
7 kişi var şu anda yarışta. Gerçekten çok heyecanlı olacak bu. En hızlı arabayı çektik. En önden başlarsak var ya, yarışı kazanabiliriz bence.
Evet.
En önde miyim? Değilim.
Hayır ben de.
Yan yanayız senle.
<laughs>
Adam motorla katıldı yarışa ya. 7 kişi yarışıyoruz şu anda.
Sen gelince 7 alıyoruz.
Evet, gaza basıyoruz şu anda. Ve başladık, nitroyu kullan. En önden fişek gibi fırladım ben. Hadi kolaysa şimdi geçin beni.
Abi kişi yanıma atlamış benim.
<laughs> Yanında mı oturuyor bir kişi senin?
Evet.
Hayır. Ah, hemen peşimde bir daha var. Devam etmem gerekiyor. Bas nitroya. Hayır, geçme beni, geçme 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 geçme. Geçilmemem lazım. Aa, arkadan çarptı. Nitroya basmaya devam ediyorum. Bas nitroya. Hadi birinciyim ve işte bu. Aa, nasıl birinci değilim ya? Benim ekranda ben birinciydim.
Hayır adam seni genç. Ya herkeste aynı araba var.
Evet, herkes oyunun en hızlı <laughs> arabasını almış.
Ya böyle yarış mı olur ya?
He tamam, farklı bir yarışa gidelim o zaman şimdi. Dur dur dur, daha zor bir yarış seçmemiz lazım Ertuğrul.
Direkt yarışı.
Direkt yarışı daha kolay. Daha zor bir yarış, daha zor bir yarış.
Hayır da.
Bu.
Bu hangisiydi?
Hemen göstereceğim. Ertuğrul geldi. Diğerleri de geliyor şu anda. Hemen dışarıda bekleyelim ki yarış başlamasın. Herkes geldikten sonra başlasın. Sen orada bekle Ertuğrul, bir şey olmaz.
Tamam.
Evet, herkes geldi diye düşünüyorum ve çembere girebiliriz. Girin bakalım.
Girin girin.
Girin bakalım, girin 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 bakalım. Bakın dışarıda kalmayın, yarışın dışında kalmayın. Niye dışarıda kalıyorsunuz?
Abi.
Aha, geldiler galiba. Tamam, bu 4 kişilik bir yarış olacak ve 3 kişi de oyunun en hızlı arabası var. Ama burada birazcık sürüş bilgileri de önemli. Hayalet sürücü mü bu? Niye karakteri yok bu arkadaşın? Bu arkadaşlar bizden sonra başladı, neyse. Önden başladım ben, nitromu kullanıyorum direkt. Ertuğrul bak, burada dümdüz gidemezsin. Burada fren yaparak gitmen gerekiyor. Çünkü bu daire yarışı adı üstünde. Aynen, iyi başladım bence. Şöyle fren yapa yapa çarpmadan gitmeye çalışacağım.
Hayır.
Kaza mı yaptın?
Evet.
Kaza yapma Ertuğrul.
No.
Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul yapma be Ertuğrul be. Hadi ya, o kadar proyum dedim, proluğunu göster. En önden gitmeye devam ediyorum. Güzel ya, ben herkese fark atacağım gibi. Yani son anda bir kaza maza bir şey yapmazsam sıkıntı olmaz diye tahmin ettim. Yarışın hala %17'sini bitirmişim. Sende nasıl gidiyor işler Ertuğrul?
Şu an iyi.
Aa, Ertuğrul da hemen arkamda benim. Güzel, düzlüğe çıktık. Direkt nitroyu basıyoruz. Allah'tan yandaki duvarlar vardı, oralara çarpa çarpa gidiyorum ben. <laughs> Onlar da olmasa işimiz zor. Ertuğrul mu geldi? Hayır, başkası geldi arkadan hemen. Fark açmıştım, ufak bir kaza yaptım orada, gitti her şey ya. Moral bozmaya gerek yok. Farkı hemen geri açalım. Aç şunları da al. Arkamızda mı? Evet, bir daha atlattık gibi. 3'te 1 bitti yarışın.
Hayır.
Yine mi kaza yaptın?
Evet. No.
<laughs> Kaza yapma Ertuğrul. Yarışı bitirmen lazım. Çabuk ol. Ertuğrul da iyi gidiyor bu. Hayır. Çemberi atladım. Aldım. Oh, son anda.
Ya hayır ya, şaka yapıyorsun.
Bak hemen arkamda biri var Ertuğrul ya. Hemen arkamda. Hemen arkamda. Geçecek beni.
Para kazanamıyorum.
Ertuğrul sen nereye gittin? İlk turumuzu bitireceğiz. Hayır. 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 Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır.
Evet. Evet.
Çok fena fark yiyeceğim ya. Dur bakayım, belki toparlarım.
Evet. Hadi geç be, geç.
Geç.
Takipçilerimizin çoğu yarışı bitiremeyip sinirlenip çıktı galiba. Neyse ben sonuna kadar gideceğim ya. Avantajımı kaybettim, kötü oldu bu.
Yalnız abi bizim bu bölümde daha hızlı bir araba almamız gerekiyor.
Daha hızlı bir araba yok oyunda Ertuğrul, nasıl alacağız?
Var.
Ama burada evet, kontrol etmesi daha kolay arabalar daha iyi iş yapabilir bence. Gözükmüyor ya. Nereye gitti bu öndeki ya? Oho.
Yarışı bitirdi aslında. Yes yes.
Bitirdi mi?
Evet.
Nara bitirdi. Bitiremez ya.
Bitirdi.
Nereden biliyorsun?
Abi o kadar senin geçi daha gözükmüyor. Bitirmişler.
Belki ileride bir yerde kaza yapar Ertuğrul ya. Neden olmasın, dur ya. Şöyle gidelim. Artık yarışın sonlarına yaklaştım ama beni geçeni göremiyorum hala.
Sene gelsen bitirdi bitirdi.
Evet, muhtemelen bitirdi Ertuğrul. Yapacak bir şey yok. Biz de aşırı hızlı gitmenin cezasını çektik. Aa, orada. Orada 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 orada. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır, bir daha kaza yaptım. Az kaldı. Az kaldı, geçmem lazım. Yine mi aynı yerde kaza yaptım? Yine aynı yerde kaza yaptım. Yine aynı yerde kaza yaptım ya.
Yes! İşte budur budur adam.
Ya sen niye ben kaybedince seviniyorsun Ertuğrul?
Yes!
Ya niye niye?
Seviyorum kaybetmeni.
Of of.
Aa orada.
O başka araba.
Bitirmiş, yes.
Bitirmiş evet ya. Yazık oldu.
Aa! <laughs>
Tamam ya, bu yarış olmadı, başka bir yarış. Direkt yarışı.
Direkt yarışı diyorsun.
Evet ama ben direkt yarışına gelmeden önce bir dakika kendime yeni bir araba almak istiyorum. Direkt yarışında da kimseyi kaybedemem artık.
Yeter değil mi? Yeter. Kendimize yeni araba alalım.
Evet öyle. 0-100'ü en hızlı arabayı alalım şimdi.
Tamam.
En pahalı arabalardan bu araba bizde var zaten. 0-100'ü bunun kaç saniye? 2,5 saniye. İş yapmaz.
Bize 2 dakikada bitiren bir araba lazım.
Ha, bu arabanın 2.9 saniye, bu da olmaz. Çok hızlı bir şey lazım bize ya. 1.8 saniye mesela, bu belki olabilir. Ama bence daha hızlısı da vardır. Ne düşünüyorsun Ertuğrul ya? En hızlı araba hangisi sence direkt yarışında?
Bu.
Bu değildir bence ya.
Bence şu daha hızlıdır bak.
Elektrikli bir araba lazım aslında bize. Dur o zaman en yeni arabalara bakalım.
İyi ama en yeni araba gelmedi ki işte.
Araba 2028 model. Bu ne? Bu araba olabilir ya. 1.79 saniye diyor.
Bize 2 dakikada olan bir şey lazım bu arada.
Tamam, bu arabayı alacağım. Arabamızı aldık. Hadi şimdi bunu bir fullleyelim. Şimdi ben bu arabanın her şeyini yükselteceğim. Tabii ki de en pahalısıyla yükselteceğim. Bunu al. Hızlı hızlı alıyorum şu anda. Direkt yarışına gideceğim. Yani umarım düşündüğüm gibi olur her şey diye umut ediyorum ve direkt yarışına doğru yol alıyorum şu anda. İlk rakibimiz geldi. Burada teker teker yarışacağız. İlk kim girerse onunla kapışıyoruz. Kimmiş rakibimiz? Aha, iki kırmızı araba yarışıyor. Umarım bu arabamla diğerinden daha iyi bir süre almayı başarırım. Güveniyor musun bana?
Güveniyorum.
Hadi ya. Bu araba tam bir direkt yarış arabasına benziyor çünkü.
Ya şu anda herkesin Arabasına biniyor.
Direkt bastım gaza. Diğer arabamın rekorunu geçebiliyor muyum? Geçtim mi? Evet geçtim. Güzel. Tamam. Ben bu arabayla bence az önce kaybettiğim yarışların telafisini alabilirim.
Hemen bir kişi var mı yarışta?
Evet, az önce kaybettiğim arabayla bir daha yarışacağım. Arkadaşlar, Ertuğrul sen bir müsaade etsene bana. Bir yarışalım şu arabayla. Şu arabayla bir yarışalım biz. Diğer yarışlarda beni yenmiş olabilirsin ama bu yarışta bence ben yeneceğim. Ben kimle yarışıyorum? Onlar bizden önce gider galiba. Tamam, onlar gidiyor. Şimdi sıra bizde. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Oyunun en hızlı arabası olsan da direkt yarışında en hızlı araba değilsin bence ve bunu sana göstereceğim şimdi. Tekrardan nitroya basıyorum ve işte bu. İşte bu. Kazandım. <laughs> Yarışa özel araba aldım çünkü.
Evet.
Bakalım Umut ne diyecek? Elektrikliymiş diyor. <laughs> Tabii ya, ne sandın? Sırf bunun için aldım zaten bu arabayı. O da yeni bir araba mı aldı kendine? Sen de mi yeni araba aldın Ertuğrul?
Evet.
Ertuğrul'un arabaya bak. Ben şuradan arabayı 4 çeker yapacağım. Acaba 4 çeker yapınca diyecekken arabadan 4 çekermiş. Ertuğrul Reis'le de bir yarışalım ama, değil mi?
Evet de öyle.
Bir dakika, ben seninle yarışa girmedim. Kimle yarışa girdim? Ben seni yenmiştim zaten. Bir daha mı yeneyim? Tamam, olur.
O bey toplanmışlar. Hepsi.
Herkes gelmiş mi? Sıradaki yarışı sen seçeceksin Ertuğrul, tamam mı?
Tamam. Aa, tura girerken biri tura girdi.
Evet, ben direkt yarışa başladım. Bakalım en iyi zamanı alabilecek miyim bu turda? Tekrardan basıyorum nitroya ve 6.24 saniye.
Oo, benim araba bayağı hızlı.
Harbi mi?
Bak.
Yendim mi?
Hayır. Tura girmedim daha. Bak.
Tamam, yeni bir yarış seçelim o zaman Ertuğrul, gel. Bu yarıştan da bu kadar yeter. Nerede yarışsak ya? Nerede yarışsak ya? Burada yarışalım. Yeni yarışımızı burası olarak seçtim. Gel bakalım Ertuğrul. Ama ben bu yarışta tabii ki de oyunun en hızlı arabasıyla yarışacağım. İşte bizim bebek burada.
Bizim bebek de burada.
Evet, herkes toplanıyor. Diğerlerinin de gelmesini bekleyeceğim. Ertuğrul'un araba da fena değil mi ya? Birazcık garip bir tipi var ama senin araba.
Bin.
Böceğe benziyor. Abi adamsın diyor. Sen de adamsın kardeşim. Başlasın mı yarış? Ne diyorsun?
Tamam başlasın.
Sen girme dur. Önce diğerleri girsin. Önce diğerleri girsin.
Abi bir kız yanıma atladı.
Bir şey olmaz. Önce diğerleri girsin. Onları bekleyelim. Ben herkesin gelmesini bekleyeceğim yine ya. Dur, herkes arabasının rengini değişiyorsa ben de değişeyim. Ne renk yapayım Ertuğrul?
Tamam ben de değiş.
Sarı.
Sarı yap.
Uy tamam. Hadi bakalım. Yarış başlıyor. Gir gir gir.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam dur, niye girmiyorsun? Girsene içeri.
Ya arabamın rengini değiştireceğim.
Ya boş ver şimdi arabanın rengini. Yarış başlıyor.
Alıyorum böyle.
Uy. Bir dakika, ben de onlardan istiyorum. Ne aldın sen?
Abi yapamazsın. Benim gibi araba yapman gerekiyor.
Yaparım ya, niye yapamayayım?
Abi benim gibi araba.
Aha. Aha. Dur ya. Yapacağım, güzel bir şey yapacağım. Hangisini yapsam ki ya? Kamuflajlı.
Tamam yapalım.
Ben de kamuflajlı yapıyorum arabamı, hadi. Arabam beyaz oldu. Tamam, bu da güzel ama zebra gibi. Girin bakayım içeri. Arabalar çok fena, mükemmel bir yarış olacak şu anda burada. Ama girmiyor diğerleri. Girmeniz lazım. Aha girdiler ve başladı.
Evet.
<laughs>
Ertuğrul göster kendini, arabanın hakkını ver, tamam mı?
Tamam da ben iki kişi yarışıyorum.
Ne güzel işte. Yanında yardımcı pilot da vardır.
Hayır.
Öndeyim ben. Görüşürüz ezik.
Görüşürüz Ezik.
Yola baksan iyi olur. <laughs>
Asıl sensin Ezik. Benim arabam daha hızlı.
Göreceğiz onu birazdan ve başladık.
O ikimizin arabası bayağı hızlıymış.
Evet, sen ikinci misin? Arkamda mısın hemen?
Hayır.
Geçtiler mi seni? Kaza mı yaptın?
Evet.
Ben sana boşuna... Aa, fren fren fren. Neyse ki frenlerimiz iyi. Şöyle dönelim. Oh, son anda döndüm. Devam ediyorum. Hemen arkamda başka bir araba var. Peşimden kovalıyor beni. Bu sefer birinciliği kaptırmayacağım. Yeterince dikkatliyim. Bir dakika, köprüden mi uçacağım ben? Oo!
Ya kızım.
Fren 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 fren.
Ya kızım bir şey deme ya.
Sana bir şey mi diyor yanındaki sürekli?
Evet.
<laughs> Bir şey olmaz.
Kızım bir şey deme, dikkatimi dağıtıyorsun.
<laughs> Lütfen Ertuğrul'un dikkatini dağıtmayın. Yarışın yarısını bitirdim.
Ya kızım.
Ertuğrul sen bu yarışı bitiremeyeceksin galiba.
<laughs> Ya kızım ya, yanıma ötmeseydin bari.
Ertuğrul sen oraya buraya çarpıp suçu yanındakine atıyorsun. Hiç gerek yok bence. Hop, bir tane daha fren. Allah Allah. Duvara sekip geri gittim. Arkamdan gelen giden var mı? Yok gibi. Devam edebiliriz. Az kaldı.
Kız araba yarışına insanların arabasına binmeye gelmiş. Mesela benim.
Evet, senin araban hızlıdır, seni seviyordur falan, binmiştir, bir şey olmaz. Gel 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 gel, çok az kaldı. Arkamdan gelen giden yok değil mi? Bak son dakika birinciliği vermeyeceğim. Bitiş çizgisi nerede? Şurada galiba ve güzel. 1,5 dakikada yarışımızı bitirdik ve birinciyiz gördüğünüz gibi. Müthiş ya. Ertuğrul daha yarışın anca %60'ını bitirmiş ve 3. sırada. Bizden hemen 8 saniye sonra başka bir arkadaşımız daha bitirdi. Onu da tebrik ediyorum. Yanındaki diyor ki Ertuğrul nereye gidiyorsun diyor. Nereye gidiyorsun sen? Önüne bak, niye önüne bakıyor, kaza yaptı. <laughs> Hadi Ertuğrul'un bitirmesini bekleyeceğim ben burada. Yanındaki kızı sağ salim buraya getir, tamam mı?
Tamam. Kız bu arada kızı biliyorum.
Arkadaşımızın adı Öykü Polat'mış. Sen gelene kadar ben sıfır çiziyorum. Gel hadi.
Sıfır mı çiziyorsun?
Bak.
Sıfır ne?
İşte çizdiğim, bir dakika, drift atmak için ama önce şunu değiştirmem lazım. Bak bunu aldığımda var ya kesin fena drift atacağım Ertuğrul. Aynen bak, daha fena drift atıyorum şu an. Sürekli dönüyorum böyle.
Şu kızı hemen şurada bırakalım.
Kızı bırakma, kızı getir. Yarışı niye bitirmedin sen?
Bizim bebeğimizi de alalım yanım.
Kızı indirip tek başına niye geliyorsun? Kızı da getir, o bizim takipçimiz Ertuğrul.
<laughs> Kızı getiriyorum, şaka şaka, kızı getiriyor.
Kızı niye yarı yolda bırakıyor? Kızı götürmüş, dağın başında bırakmış, arabadan indirtmiş, arabaya atlayıp kaçıyordu.
Kızı getiriyorum. Kızı getiriyorum.
Ertuğrul sen yarıştan çıkmışsın ki çoktan. Yarışın %90'ını bitirip yarıştan çıktığın için tebrik ederim seni. Ama ben bu videoda gerçekten çok eğlendim. Abonelerimizi tebrik ediyorum. Aralarında gerçekten çok hızlı şoförler var. Ama biz de boş değiliz yani, hızlıyız. Belirteyim, bizi yenmek kolay değil. Videoya katılan herkese buradan selam gönderiyorum ve kocaman teşekkür ediyorum. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle abonelerle yarış videosu istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.